Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, e, bugün sizlerle arkadaşlar şimdi organik bileşikleri işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar organik bileşiklerde e, karbonhidratlar, lipidler yani yağlar, sonra proteinler, sonra e, lipidlerin içinde trigliseritler, steroidler ve e, fosfolipidler tabakası var arkadaşlar. Arkadaşlar hemen e, bir camı örtüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geri döndüm. Arkadaşlar Mavi Kelebek Akademisi kanalıma hoş geldiniz. Bu video, bu kanalımda ben size hem yemek videoları, hem ders videoları, hem de böyle e, seyahat, gezi videoları paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. E, İnşallah beğeniyle izliyorsunuzdur. Arkadaşlar inşallah iyisinizdir ve o zaman dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi organik bileşikler ne ona bakacağız. Şöyle ekrandan büyütmeye çalışıyorum. Evet, organik bileşikler. Evet güzel arkadaşlarım. Bir e, biyoloji, e, dokuzuncu sınıf biyoloji bitirme kampı bir de inorganik bileşikleri işlemiştik biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, dokuzuncu sınıf biyoloji bitirme kampı iki organik bileşikleri işleyeceğiz. E, şimdi bunu organik bileşiklerin yapısına karbon ve hidrojen elementleri ne yapar? Birlikte bulunur arkadaşlar. Organik bileşikler elementleri birlikte bulunur dedik. Organik bileşikler neymiş? Bu elementlerin yapısına oksijen, azot, fosfor ve kükürt gibi elementleri de içerebilir güzel arkadaşlarım. Evet, Mavi Kelebek Akademisi kanalına size dersimi anlatmaya çalışacağım arkadaşlarım. Ee, içerebilir dedik ve besinlerin yapısındaki karbon elementinin temeli karbondioksit bileşiğidir güzel arkadaşlarım. Şimdi altı karbondioksit artı artı e, dihidrojen monoksit, bunlar ışık enerjisiyle birleşip ve krol, krol, klorofil yardımı C altı H on iki O altı bu glikoz şekeri ve altı tane oksijen açığa çıkıyor arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ürünleri yaptılar. Bunlar da çıkanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Organik bileşiğin en küçük anlamlı birimine monomer denir güzel arkadaşlarım. Monomer denir güzel arkadaşlarım ve e, burada e, benzer ya da özdeş çok sayıda monomerlerin birbirine bağlanmasıyla oluşan büyük büyük yapılı organik moleküllere polimer, yani çok çok atomlu ya da çok çok atomlu denir. Şimdi uyarım, monomerlerin bir polimerleri oluşmasına dehidrasyon denir. Büyük moleküllerin su yardımıyla yapı taşlarına ayrılmasına hidroliz denir. Dehidrasyon enerji, dehidrasyonda enerji harcanır güzel arkadaşlarım. Peki Harcanırken hidroliz reaksiyonlarını ne yapar? Hidrojen harcanmaz güzel arkadaşlarım ve aşağıya geçiyorum. Arkadaşlarım bunları sizin için yazdım, sizin için oluşturdum. Size anlatmak amacıyla, sizi bilgilendirmek amacıyla. İnşallah sizin için hayırlı olur güzel arkadaşlarım. Organik bileşiklerin canlı vücudunda genel görevleri nelerdir? Enerji verici, yapıcı onarıcı ve yönetici ve düzenleyici olarak görev yaparlar. Enerji verici de en üst katmanda lipidler vardır güzel arkadaşlarım. Ortanca katmanında proteinler vardır güzel arkadaşlarım. En son katmanda da karbonhidratlar. Eğer enerji verici olarak kullanırsak arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz? Lipidleri kullanıyoruz güzel arkadaşlarım. Yapıcı onarıcı olarak neler varmış bakıyoruz. Protein, lipid ve karbonhidratlar var arkadaşlar. Yönetici olarak nükleik asitler kullanılıyor güzel arkadaşlarım ve düzenleyicilere bakıyoruz. Düzenleyiciler hormon, vitamin, enzim, protein ve lipidlerdir güzel arkadaşlarım. Ve karbonhidratlara hızla geçiyoruz güzel arkadaşlar. Yapılarında C H O elementleri bulunur. Fotosentez sonucu ne yaparlar? Oluşurlar güzel arkadaşlarım. Yapılarında C H O. Bunu e, C O H diye kodlayabiliyoruz güzel arkadaşlar. Kodlama olarak C O H diye kodluyoruz güzel arkadaşlar. Ve e, glikozit bağı ile oluşurlar. Hücreler tarafından birinci dereceden enerji kaynağı olarak ne yaparlar? Kullanılırlar güzel arkadaşlar. Fakat aynı miktardaki yağ ve proteinlere göre ne yapar? Az enerji verirler. Hücre zarının çeperinin, nükleik asitlerinin ve A T P'nin yapısına katılırlar güzel arkadaşlarım. Ve geçiyoruz diğer sayfamıza. Karbonhidratlar nelerdir, nasıldır onlara bakacağız güzel arkadaşlarım. Hemen rengimi değiştirdikten sonra geçiyorum dersi anlatmaya tekrardan. Evet arkadaşlar, karbonhidratlar üçe ayrılıyor. Mono, di, polisakkaritler. Monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit. Arkadaşlar diyeceksiniz ki monosakkaritler nelerdir? Monosakkaritler güzel arkadaşlarım beş karbonlar pentoz, altı karbonlar hegzoz. Şimdi beş karbonlar nelerdir? Riboz ve deoksiriboz. Bunlardır güzel arkadaşlarım. altı karbonlar da glikoz, galaktoz ve fruktozdur güzel arkadaşlarım. Şimdi diyeceksiniz ki disakkaritler nasıl oluşur? Nelerdir? Nelerden meydana gelir? Şimdi glikoz, glikoz, maltoz artı hidrojen. Hidrojen iyi. Burada da su oluşuyor. Su. Bilmeyenler için su yazdım. Glikoz artı galaktoz, galaktoz eşittir laktoz ve H iki O da çık-, çıkıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım güzel arkadaşlarım. Ve üçüncü, üçüncüsüne geçiyoruz. Glikoz artı fruktoz neler? Sükroz ve H iki O yani e, su açığa çıkıyor güzel arkadaşlarım. Polisakkaritler yapı ve depo olarak ayrılıyorlar. Depolar glikojen, nişasta, yapılarda kitin, selüloz. Bunlar arkadaşlar. Geçiyoruz monosakkaritlerin E, olanların özelliklerini. Şimdi dediğimiz gibi şu yukarıya kaydırıyorum. Burada önemli bir yerimiz var. Şimdi arkadaşlar monosakkaritleri biz ikiye ayırdık. İkiye ayırdığımızda ne oldu? beş karbonlular ve altı karbonlular olarak ayrıldı. Şimdi riboz ve deoksiriboz bunlar beş karbonlu. E peki altı karbonluları söyleyeyim ben size. altı karbonlular güzel arkadaşlarım fruktoz, glikoz ve galaktoz güzel arkadaşlar. Şimdi riboz ne işe yarıyor ona bakacağız. Ribozumuzun işine bakacağız. D N A. E, riboz, R N A, A T P, N, N A D, F A D ve N A D P'nin yapısına katılır. Burada da e, deoksiriboz var. Deoksiriboz da D N A'nın yapısına katılır. D ile D'yi birleştirebilirsiniz. R ile R N A'yı birleştirebilirsiniz. Güzel arkadaşlarım kesinlikle birleştirebilirsiniz. Şimdi ribozdan farklı olarak yapısında e, bir oksijen vardır arkadaşlar. E, bir oksijen atomu eklenir. E, fruktoz meyve şekeri olarak bilinir güzel arkadaşlar. Bitkiler tarafından üretilir ve insanlar fruktozu glikoza dönüştürerek kullanır. Tatlı, tatlılık en yüksek olan şekerdir arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz glikoza güzel arkadaşlarım. İnşallah görünüyordur. Evet. Şöyle evet gözüküyor. Glikoz dediğimiz şey güzel arkadaşlarım nelerdir? Üzüm şekeri olarak bilinir. Üretici canlılar tarafından üretilir. Canlılar enerji elde, et, elde etmek için arkadaşlar ilk sırada kullanılır. Mesela sen enerji elde etmek istiyorsan bunu ne yaparsın? İlk sırada kullanırsın güzel arkadaşlarım. Glikoz arkadaşlar. Şimdi kanda, e, kanda ölçülen tek şeker olduğu ve kan şekeri olarak da bilinir. Sinir hücreleri öncelikle glikozdan enerji elde eder. E, açlık sırasında bayılmamızın nedeni sinir hücrelerinin yeterli glikoz bulamayışıdır güzel arkadaşlarım. Geçiyoruz galaktoza. Galaktoz dediğimiz şey bitkilerde kloroplastın içinde yosuna, yosunlardan elde edilen bir polisakkarit olan e, sonra hmm, agarın yapısından sonra şeker pancarı, reçine ve keçi boynuzu özünde bulunur güzel arkadaşlarım gördüğünüz şekilde. Elde edilen galaktoz ne diyor falan filan. Oraları geçiyoruz arkadaşlar. Polisakkaritler. Polisakkaritlerde kesinlikle glikozit bağı bulunur. Neden arkadaşlar? Çünkü poli demek çok demek. E çok olduğu için de zaten bunlar atomlarla birleşmeyecekler mi? E tabii ki de birleşecekler. O zaman burada da glikozit bağı devreye giriyor arkadaşlar. Şimdi yapısal polisakkaritler nelerdi? Selüloz ve kitin.
Bir de depo polisakkaritler var güzel arkadaşlar. Nişasta ve glikojen. Şimdi nişasta bitkilerin depo polisakkariti. Nişasta da insan, hayvan ve mantar ve bakterilerin neydir? Polisakkaritidir. Depo polisakkaritidir arkadaşlar. Şimdi yapısal polisakkaritler nelerdir? Selüloz ve kitindir arkadaşlar. Selülozlar bitkilerin hücre duvarına katılır güzel arkadaşlar. Ma, e, kitin de, kitin zaten biliyorsunuz mantar hücrede ve e, böcek dış iskeletine yapısına katılır arkadaşlar. N tane glikoz e, birleşmesiyle polisakkarit artı N eksi bir su açığa çıkar. H iki O su açığa çıkar diyoruz arkadaşlar ve geçiyorum. Organik bileşikleri bitirmemiz için bayağı var arkadaşlar. Şimdi proteinlere geçmeyeceğiz. Organik bileşikleri bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir uyarımız var. Uyarımız neymiş? Onu okuyalım ilk önce. Vücutta kullanım birinci. Vücutta kullanım sırasında neler? Birincisi ka, e, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Karbonhidratlar, ikincisi lipidler, üçüncüsü de pro, proteinlerdir güzel arkadaşlar. Enerji vermede birincisi lipid, iki protein, üç de karbonhidrattır güzel arkadaşlar. Lipidler yapılarında C H O bulundurur. Ek olarak N O yani azot ve oksijen de bulunabilir. Lipidler hücre zarının bazı vitaminleri ve bazı hormonların yapısına katılır güzel arkadaşlar. Bazı sinir hücrelerinin etrafında elektrik, elektriksel yalıtımı sağlayan lipidler bulunur güzel arkadaşlar. Yağ da suda çözünemez ve eter, kloroform, aseton gibi şeyler de çözünebilirler güzel arkadaşlar. Lipidler solunumda kullanıldığında aynı miktardaki karbon ve proteinlere göre daha fazla enerji verir. Lipidlerin karbonhidrat, karbonhidrat ve proteinlerden daha fazla enerji vermesinin sebebi yapısında hidrojen atomu sayısının fazla olmasıdır güzel arkadaşlar. Yağlar, trigliseritler, fosfolipidler ve steroidler olarak üçe ayrılıyor güzel arkadaşlar. Şimdi biz trigliseritleri işliyoruz. Trigliseritler de kendi içlerinde ikiye ayrılıyor. Bunlar doymuş yağ ve doymamış yağlar. İlk önce burayı okuyalım ve size anlatmaya çalışayım güzel arkadaşlar. Hemen rengimi alıyorum. Mavi Kelebek Akademisi'nin kalemi. Şimdi yağların trigliseritler kısmını işliyoruz güzel arkadaşlar. Şimdi nötral yağlar olarak da bilinirler. Nötral yağlar. Arkadaşlar ben anlatırken durdurup zaten e, not alabilirsiniz. Çünkü ben zaten yavaş yavaş çeviriyorum sayfaları. Sadece üst aşağı diye çeviriyorum.
O yüzden arkadaşlar durdurabilirsiniz güzel arkadaşlar. Şimdi polimer yapıda olmayan büyük moleküllerdir. Polimer yapıda olmayan büyük moleküllerdir güzel arkadaşlarım. Monomerlerim yağ asidi ve gliseroldür güzel arkadaşlarım ve ester bağı. Burayı kesinlikle yazmalısınız güzel arkadaşlarım. Ester bağı ne yapar? Bulunur arkadaşlarım. Gliserol artı üç yağ asidi esterleşme ile gliserol ve üç yağ asidi ve üç hidrojen. Gördüğünüz gibi. Ester bağı kurulur arkadaşlar. Sonra bu yağlar dediğim gibi ikiye ayrılıyor güzel arkadaşlarım. Doymuş ve doymamış yağ olarak. Doymuş yağlarda karbon atomu arası tek bağ vardır güzel arkadaşlarım ve hayvansal kaynaklı. Bunlar kuyruk yağı, tereyağı ve iç yağıdır. Bunları unutmayın güzel arkadaşlarım. Ve oda sıcaklığında e, katıdır güzel arkadaşlarım. Şimdi doymamış yağlara kırmızı kalemimizle bir adım atıyoruz. Doymamış yağlar arkadaşlar e, karbon atomları arası çift bağ bulunur ve genellikle bitkisel kaynaklıdır ve oda sıcaklığında ne yapar? Sıvıdır, sıvılaşır arkadaşlar. Geçelim aşağıya. Önemli bilgilerle devam ediyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bazı yağ asitleri insan vücudunda sentezlenemez ve dışarıdan hazır olarak alınması gerekir güzel arkadaşlar. Bunlara temel, zorunlu, esansiyel yağ asitleri ne yapar denilir arkadaşlar. Trigliseritler bitki ve hayvan hücrelerinde lipidlerin depo şeklidir. Vücudu mekanik etkilerden korur ve yağda eriyen vitaminler A D E K diye şifrelenir. Bağırsak emiliminin sağ kolaylaştırır diyoruz. Geçiyoruz proteinlere. Arkadaşlar hızlı ilerliyorum çünkü bu dokuzuncu sınıf biyoloji bitirme kampı olduğu için biraz hızlı ilerlemem lazım. Diğer derslerden de size çekmeye çalışacağım inşallah. En kısa sürede o videolar da gelecek. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar eğer dokuzuncu sınıfa geçmiş bir arkadaşınız varsa söyleyebilirsiniz. Çünkü burada dokuzuncu sınıf içerikleri gelmeye devam edecek güzel arkadaşlarım. Geçiyoruz proteinlere arkadaşlar. Şimdi C H O ve N. N nedir? Azottur arkadaşlar. Bunlar ek olarak fosfor ve e, kükürt de bulunur. E, yapı taşları nelerdir? Amino asitler. Protein dediğimde ne diyeceksiniz siz bana hemen? Amino asitler diyeceksiniz. Arkadaşlar e, şimdi H N, şimdi ben size böyle H N H demeyeyim. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Ben size burada bir grup ayırıyorum. Bu grup, sonra bu grup, Sonra burası grup arkadaşlar. Üç gruba ayırdım. Bunları unutmayın arkadaşlar. Adınız gibi bilin. Geçiyoruz. Şimdi amino grubu. Yani proteinin yapı taşları. Anlaşıldı mı arkadaşlar? C H R olduğunda buraya değişkendir. Radikal grup. Bir de buradaki de karboksil grubu ee, arkadaşlar. Radikal değişken grup olarak ortası adlandırıyor. Orası değişken gruptur güzel arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Ee, bu bir amino asitin karboksil grubu ile diğer C O O H ile diğer amino grubuna bağlanır güzel arkadaşlarım ve bir molekül su açığa çıkar. Altını çiziyoruz. Siz de çizebilirsiniz güzel arkadaşlarım. Size çok faydası sağlanacaktır güzel arkadaşlarım. Bu olaya peptitleşme, oluşan bağ, peptit bağı, yani proteinlerin bağlanmış şekli. Size bir şey hatırlatacağım. Şimdi karbonhidratlarda ne bağı vardı arkadaşlar? Glikozit. E peki lipitlerde ne bağı vardı arkadaşlar? Ester bağı. Peki proteinlerde ne bağı vardı? Burada da peptit bağı var arkadaşlar. <clears throat> Amino asit bir, amino asit iki. Oluşan bileşeni dipeptit, yani iki peptit gibi. Amino bir, amino iki artı H iki O su açığa çıkar. Bunların arasında peptit bağı, dipeptit bağı ile bağlanır güzel arkadaşlarım. Şu an saat yedi yirmi geçiyor akşam üzeri. Arkadaşlar bu videoyu size çekmek istedim. Devam ediyoruz. İnşallah size faydalı olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi polipeptit, şöyle geçiyorum. Diyorum ki polipeptit molekülü çok sayıda amino asitin aralarında birer molekül su, su çıkararak peptit bağı kurmasıyla oluşur. Bu bir dehidrasyon sentezdir. Ee, N tane amino asit, hmm, sonra bunlar polipeptit ve N eksi bir su, proteinler D N A'daki şifrelere göre ribozom organellerinde ne yapılır? Üretilir güzel arkadaşlarım. Devam ediyoruz aşağıya. Her canlının protein çeşidinin farklı olmasında neler kaynaklanıyor ona bakıyoruz. Çok önemli. Ben orayı çok önemli diye not almışım sizin için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birincisi, yani amino asitlerin diziliş sırası, amino asitlerin sayısı, sayısı, sırası, amino asitlerin çeşitleri, amino asitlerin tekrarlanma sayısı, yine bunlar bunların çeşitlerinin farklı olmasında kaynaklılık ediyor.
Evet, aşağıya geçiyorum arkadaşlar. Amino asitlerin bağlanma şekli ve aralarında bulunan bağ çeşidi her zaman aynıdır. Mesela amino asitler, amino asitlerin bağlanma şekli ve aralarındaki bulunan bağ kesinlikle aynıdır her zaman. Bu proteinlerin birbirinden farklı olmasına neden olamaz, olmaz. Vücutta gerekli amino asitlerin yeterli miktarda bulunması gerekir güzel arkadaşlar ve amino asitlerden bazıları bulunmadığı zaman ne olurmuş ona bakıyoruz. Gerekli proteinler sentezlenemez. Vücutta çeşitli mekanizma bozukluğu ortaya çıkar. Eksik olan amino asitin görevini başka amino asit yapamaz. Burayı not alın güzel arkadaşlar. Eksik olan amino asitin görevini başka amino asit ne yapamaz? Tamamlayamaz güzel arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, proteinlerin görevlerini de baktıktan sonra güzel arkadaşlarım enzimleri size başka bir video olarak çekmeyi düşünüyorum. Burada yazılı ama ben size başka video olarak çekeceğim arkadaşlar. Hemen burayı bu sayfayı tekrar ediyoruz güzel arkadaşlar. Şimdi bitki hücreleri ihtiyacı olan bütün amino asitleri sentezli, sentezleyemez. İnsanlar ise bir amino asiti sentezlemek için başka bir amino asidi kullanır. Şimdi sekiz amino asit ise hiçbir zaman sentezleyemez. Yüksek sıcaklık ve kuvvetli asit bazlar, e, yoğun tuz, yüksek e, radyasyon gibi etkenler proteinlerin ne yapar? Yapısını bozar arkadaşlar. Şimdi size bazı kelimelere bakacağız. Denatürasyon etkilerin yapısını bozar. Bunlar denatürasyon. Olumsuz etken az ise bazı proteinler eski haline dönebilir. Bu da renatürasyon denir. Güzel arkadaşlarım, burayı da not alın güzel arkadaşlarım ve geçiyorum aşağıya. <clears throat> Proteinlerin görevleri nelerdir? Proteinler enzimlerin yapısına katılır. Doku ve organların temel yapısını oluşturur güzel arkadaşlarım. Proteinlerin çeşitli maddelerin taşınmasını sağlar. Örneğin hemoglobin, oksijen ve oksijen ve kan e, kan taşınmasını, bağışıklığın sağlanmasına etkili, mikropların etki, etkisiz hale getirilmesini sağlayan antikorlar proteinden oluşur güzel arkadaşlarım. Metabolizma olaylarını düzenleyen homo hormonların bir kısmı proteindir. Yaraların onarılmasını, vücudun büyümesini, kasların yapısında e, kasların yapısında hareket sağlayan özel proteinler bulunur güzel arkadaşlarım. Aktin ve miyozin yani proteinler hayvanların hareket etmesine etkilidir. Hücre zarında bulunan ve madde alışverişinde önemli görevi olan reseptörler protein yapıdadır. Proteinler üçüncü sıra, üçüncü sırada enerji verir. Vücutta uzun süren bir açlık durumunda proteinler enerji enerji e, üretiminde kullanılır güzel arkadaşlarım. Geçiyorum aşağıya. Burayı da size tekrar ettikten sonra arkadaşlar videoyu kapanışını yapacağım ve inşallah sizin için faydalı olmuştur diyeceğim arkadaşlar.
Daha bitmedi arkadaşlar. Yapısında atomlar. Sonra karbonhidratlar, lipidler ve proteinler. Şimdi bunları ne yapacağız arkadaşlar? Tek tek karşılaştıracağız arkadaşlar. Şimdi biz karbonhidratların yapısında atomlar nelerde ne fark var ona bakacağız. O farklara göre onları kanıtlayacağız arkadaşlar. Yapısındaki atomlar, karbonhidratın yapısındaki atomlar nelerdir arkadaşlar? C H O. Zaten hepsinin yapısında C H O var. Ama burada N de var. Burada P N de var. Burada yani proteinlerde değişen şey ne arkadaşlar? Fosfor. Ee, bakalım lipitlerde değişen şey fosfor arkadaşlar. Çok özür dilerim, daha demin proteinler dedim. Evet, lipitlerde değişen şey kesinlikle fosfordur arkadaşlarım. Şimdi proteinlere geçiyoruz. Değişen şey neymiş ona bakacağız. Her şey aynı. Burada ne var? Kükürt. Şimdi karbonhidratlarda C H O N hepsinden ideal gibi. E, lipitlerde de C H O N var ama artı yanı sıra fosfor da var. E, proteinlerde ne var? C H O N var ama P ve fo, fo, P ve yani fosfor ve kükürt de var. Lipitlerde fosfor, proteinlerde de fosfor ve kükürt bunların değişmesini sağlıyor güzel arkadaşlar. Solunumda kullanıldığında açığa çıkan moleküller. Karbondioksit, su, karbondioksit, su, karbondioksit, su, bir de amonyak da çıkıyor arkadaşlar. Buradaki de e, bunları ayırt eden şey de amonyaktır güzel arkadaşlarım. Güne görevlerim. Karbonhidratın görevleri nelerdir ona bakacağız. Enerji verme, depo besin olma, yapıya katılma. Peki lipidlerin görevleri neler? Enerji verme, depo besin olma, yapıya katılma, bir de düzenleyici olma. Burada önemli faktör ama burada değişken de ne var? Buradaki değişken düzenleyici olmadır arkadaşlar. Bu düzenleyici olma, olmayı lipidleri kafamıza yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi enerji verme, yapıya katılma, düzenleyici olma. Burada da depo besin olma yok. Yani proteinlerde depo besin olma yok arkadaşlar. Burada depo besin olma yok. Burada düzenleyici olma var. Diğerlerinin hepsi aynı arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videom bu kadardı. İnşallah enzimler, hormonlar falan filan nükleik asitleri onları da diğer dersimizde inşallah yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi günler dilerim.